Merhaba arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün gece ilginç bir açıklama yaptı. Eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek koordinasyonunda yeni dönemde uygulanacak ekonomi politikaları üzerinde çalışıldığını açıkladı. Bu tabii hemen e, akıllara AK Parti'nin yeni dönemde seçilirse, e, yeniden iktidara gelirse e, ortodoks politikalara dönüş yapacağı, yapabileceği şeklinde yorumlandı. Fakat e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, açıklaması tam olarak dinlendiğinde aynı zamanda Hazine ve Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Merkez Bankası'nda da yeni dönemde neler olacağını, neler yapılacağına dair çalışmalar sürdürüldüğünü belirtti. Şimdi tabii burada artık anlaşılan e, Ak Parti içinde e, ciddi bir ortodoks, heterodoks tartışması, çatışması su yüzüne vurmuş vaziyette. Ortodoks politikaların e, neler olabileceğini e, Hazine ve e, eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek temsil ederken e, heterodoks politikaları ise Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati temsil ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu e, iki farklı kliğin üzerinde duruyor gibi görünüyor. E, Nureddin Nebati çünkü e, önceki gece yaptığı açıklamada mevcut politikalardan kesinlikle taviz vermeyeceklerini, e, seçimden zaferle çıktıktan sonra da aynı düşük e, faiz politikası izlemeye devam edeceklerini söyledi. Bunun bir meydan okuma olduğunu söyledi. Neye meydan okuma bu? Arkadaşlar bu ortodoks politikalara bir meydan okuma olarak adlandırılabilir. Şimdi tabii e, AK Parti içinde aslında e, iktidara geldiğinden beri e, bu gizli e, bir ortodoks heterodoks çekişmesi veya çatışması alttan alta devam ediyordu.
Bu çatışma arkadaşlar iki bin on sekiz senesinde e, ki seçim kazanıldıktan sonra iyice su yüzüne çıktı ve ortodoks politikaların son temsilcisi olan Mehmet Şimşek e, Hazine ve Maliye Bakanı olarak atanmadı. Onun yerine Berat Albayrak e, bu göreve getirildi. Berat Albayrak da aslında e, hibrit bir e, modelin savunucusuydu. Yani e, biraz ortodoks politikalar, biraz heterodoks politikalar şeklinde bir e, politikası vardı. Fakat arkadaşlar bu e, farklı e, iki anlayışın e, bazı boyutlarını almak şeklindeki e, hatırlayın o e, arı kovanı şeklindeki e, orta vadeli programları filan, e, burası çok önemli e, diye sürekli vurgulanan e, sözleri, e, dolar karşısında ne yapacağını bilemeyen bir e, politikayı hatırlayın. E, bu e, kararsızlık sonunda arkadaşlar Berat Albayrak'ın istifasıyla e, sonuçlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan o dönem e, yaklaşık bir yıllığına da olsa bu ortodoks politikalara dönüş yaptı. O zaman ekonomik istikrarı tekrar e, yakalamak adına. E, onun simgeleri e, işte Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal ve e, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'dı. Fakat e, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu politikalardan da e, çok memnun kalmadığını kalmamış olacak ki e, önce Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirdi. Ardından e, Ekonomi e, Bakanlığı'nı değiştirdi ve e, tamamen e, heterodoks, ayrıksı politikalara geçildi. E, şimdi on dokuz yirmi aydır bu ayrıksı politikalarla devam ediyoruz ve e, çok ciddi bir ekonomik sıkıntının içerisindeyiz.
Kontrol altında tutulmaya çalışılan fakat bir e, pimi çekilmiş bir bomba gibi duran bir dolar kurundan bahsediyoruz. Şu anda en e, iyimser tahminler bile yurt e, sene sonunda doların yirmi dört lira yirmi beş liradan e, kapatacağını belirtiyor. otuz lira e, hatta otuz sekiz lira gibi e, kurlarda ifade ediliyor. Duymak istemediğimiz tabii e, kurlar ama e, tabii e, doların yapay olarak e, bastırılması da duymak istemediğimiz bir şey. Bunun piyasa e, koşullarına bırakılması gerekiyor oysa. E, ciddi bir e, ithalat patlaması, ciddi bir dış ticaret açığı, ciddi bir enflasyon artışı ve giderek büyüyen bir e, kontrolden çıkma sinyalleri veren bütçe. Yani e, on dokuz yirmi aylık e, heterodoks politikaların geldiği nokta bu. Cumhurbaşkanı Erdoğan tabii e, bunun böyle gitmeyeceğini düşünüyor. E, seçimleri kazandığı takdirde ne yapacağı konusunda kendisine e, fikir vermesi açısından iki kanadı da çalıştırıyor gibi görünüyor. Bir kanadın e, başında Mehmet Şimşek var gibi görünüyor. Bir kanadın başında da e, Nureddin Nebati var gibi görünüyor ki onun e, parti içindeki uzantısı da Nurettin Canikli. Nurettin Canikli son zamanlarda arkadaşlar e, sürekli Millet İttifakı'nın ekonomi politikalarını eleştiren tweetler atıyor, atıyor, ayrıntılı e, tweetler atıyor. Bu tweetler aslında heterodoks e, politikaların bir e, savunusu e, veya karşı e, atağı, ortodoks politikalara karşı e, gösterdiği bir atak. E, ağır şekilde e, karşı tarafı suçluyor. I M F'ci e, olmakla suçluyor, suçluyor. Seçimden sonra eğer kazanırlarsa I M F'nin kapısına gidecekler. Eğer kazanırlarsa memur maaşlarını bile ödeyemeyecek durumda olacaklar şeklinde, emekli maaşlarını ödeyemeyecek durumunda olacaklar şeklinde bir söylem var. Bu söylemler Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından da dillendiriliyor. Yani şu anda baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağırlıklı olarak arkadaşlar heterodoks politikalara e, yatkın ve onların mesajlarına daha çok e, rağbet gösteren bir yönü var. Zaten uygulamada da e, uygulamayı yürüten insanların da ağırlıklı olarak e, gerek Hazine, e, Hazine ve Maliye Bakanı, gerek Merkez Bankası Başkanı, bütün bunlar arkadaşlar e, faiz karşıtı e, heterodoks politikaları savunan isimler. Fakat arkadaşlar görüyoruz ki fiiliyatta, e, gerçek hayatta bu e, düşük faiz de sadece tabelada kalıyor. Merkez Bankası'nın ilan ettiği tabelada kalıyor. Merkez Bankası bu e, politikalarıyla devam ederse e, bankaları ucuz fonlayan e, ama enflasyonla kesinlikle mücadele etmeyen bir e, Merkez Bankası hüviyetine iyice bürünecek gibi görünüyor. Bu e, arkadaşlar Mehmet Şimşek yeniden e, gelebilir mi e, ekonominin başına? E, veya onun uyguladığı politikaları, e, onun önereceği politikaları uygulayacak bir isim atanabilir mi? Arkadaşlar doğrusu Ak Parti içinde e, Mehmet Şimşek'in önereceği ortodoks politikaları uygulayacak pek bir e, isim de kalmamış gibi görünüyor. E, bunu yapabilecek e, tek isim e, Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, eğer seçimi kazanırsa ve ortodoks politikalara geri dönüş şu kabul ederse bunu yapabilecek tek isim e, Cumhurbaşkanı Erdoğan. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a rağmen de ortodoks politikaları izlemek mümkün görünmüyor. Şimdi Mehmet Şimşek e, eğer kendisine çok net bir açık çek verilirse belki e, milletvekili adayı da olmadığı için e, seçimden sonra e, Ak Parti'de iktidara gelirse e, belki ikna edilebilir. Şimdi Mehmet Şimşek arkadaşlar iki bin on sekiz, iki bin yediden iki bin on sekize kadar on bir sene boyunca Ak Parti içinde birebir aktif siyaset yapmış bir isim. Fakat iki bin on sekiz senesinde iki, iki yıl önce atandığı e, Hazine ve Maliye Bakanlığı görevinde pasifize edilmiş bir isim. Yani e, özellikle Binali Yıldırım'ın başbakan olduğu dönemde e, pasifize edilmiş, birçok e, yetkisi elinden alınmış bir isim. Yani hatıraları kötü. E, O nedenle e, onu e, ikna etmek biraz zor. Şu anda açıp zaten Twitter hesabına baktığınızda benim özel işlerim var, yükümlülüklerim var, aktif siyasete girmeyi düşünmüyorum şeklindeki tweet aynen duruyor. Yani bir tür şu anki kendi e, tanımına, kendini tan- danışman olarak tanımlıyor. E, o danışmanlık tanımına aykırı bir şey yapıyor değil. Yani e, nasıl şirketlere danışmanlık yapıyorsa, finans kuruluşlarına danışmanlık yapıyorsa AK Parti'ye de danışmanlık e, yapıyor. E, söyledikleri dinlenir, dinlenmez. O e, karar vericilerin e, üstleneceği bir durumdur. E, şimdi Mehmet Şimşek tabii iki bin on sekizde e, siyasetten ayrıldıktan sonra iki bin on dokuzda e, Erdemoğlu Holding, yani sizin Sasa diye bildiğiniz ama altında birçok e, şirketi de bulunduran Gaziantep kökenli e, Erdemoğlu Holding'in danışmanı oldu. E, malum bu e, holdingin yönetim kurulu başkanı İbrahim Erdemoğlu da bundan birkaç gün önce Türkiye'nin beş virgül üç milyar dolarlık servetiyle Türkiye'nin en zengin adamı ilan edildi Fortune dergisi tarafından. Ee, Mehmet Şimşek aynı zamanda İngiltere'deki e, bazı finans kuruluşlarına e, Türkiye'ye yönelik yatırımları ve ilişkileri konusunda danışmanlık yapıyor. E, şu anda Londra'da zaten e, yaşıyor. Orada e, ikamet ediyor. Ailesi de e, orada diyebiliyorum. Yani Mehmet Şimşek sonuçta e, kendi danışmanlık e, çerçevesine çok aykırı davranan bir e, profil çizmiyor şu haliyle. Ne zaman e, bu e, profilin dışına taşar? Seçimden sonra bu profilin dışına taşabilir. E, milletvekili olmadığı için az önce söylediğim gibi belki e, Hazine ve Maliye Bakanlığı veya bilemezsiniz Merkez Bankası Başkanlığı gibi bir e, görevi kabul edebilir. E, ama etmeyebilir. Bu birazcık olsun da milletin te- teveccühüyle ilgili bir şey. Yani e, seçim sonuçlarıyla ilgili bir şey. Belki de böyle bir politika izliyor e, kendi şahsi e, politikası açısından. E, Yani seçim sonuçlarını bir görelim şeklinde bir politika izliyor. Yani bu arada AK Parti'nin seçim beyannamesi çalışmaları da devam ediyor. Bu seçim beyannamesi çalışmaları ağırlıklı olarak Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş'un koordinasyonunda sürüyor. Ee, dediğim gibi seçim beyannamesinin herhalde e, ilk açılıp bakılacak, ilan edildiğinde ilk açılıp bakılacak yeri ekonomi e, başlığı olacak. Burada bir sinyal verir mi, vermez mi? Ee, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bu konuda bir renk vermediğini görüyoruz. Sadece çalışmaların sürdüğünü ifade ediyor. Ee, daha fazlasını e, dile getirmiyor. Şimdi tabii e, bu seçimlerden yaklaşık arkadaşlar e, on on bir ay sonra e, bir yerel seçim de e, var malum. E, bu yerel e, seçime e, eğer AK Parti iktidara gelirse e, böyle darmadağınık, e, sürekli kriz tartışmalarının süre gittiği bir ortamda e, hazırlanmak istemeyeceği açık. O nedenle Cumhurbaşkanı Erdoğan burada e, daha güçlü bir şekilde e, ekonomiyi güçlendirip e, yerel seçimlere e, gitmek isteyeceği için e, yapacağı tercih çok önemli. Yani burada e, ortodoks politikalara geri dönüş veya mevcut heterodoks politikaların devamı şeklindeki e, seçenekler var. Ortalama bir seçenek yok bence. Çünkü bu Berat Albayrak döneminde denenmişti. Yani ekonomi de bir bilim olduğu için arkadaşlar temel bazı kabuller üzerine e, inşa ediliyor. Yani ekonomi politikaları da temel bazı kabuller üzerine inşa ediliyor. Yani böyle yüzde sekiz buçukluk e, bir faiz ortamında yüzde elli beş civarındaki bir faizi e, yamamak, sürekli e, arkasını toplamak, bunun döviz politikasına yansımalarını kontrol etmeye çalışmak, e, sürekli dışarıdan swaplarla, e, işte iyi milletler arası mevduatlarla, Merkez Bankası'na yatırılan e, uluslararası mevduatlarla bu işi, döviz kaynaklarını toparlamak mümkün görünmüyor.
Yani e, şu anda artık bu yaşanan problemler reel sektöre kadar yansımış vaziyette. Tarım sektörü ve tarıma dayalı sektörler, sanayi sektörleri e, ciddi maliyet baskıları altında. Bu maliyet baskılarını aşmak için ağırlıklı olarak arkadaşlar e, ithalat silahına başvurmak istiyorlar. E, fakat e, bu da e, ciddi sıkıntı yaratıyor. Bu reel sektördeki sıkıntıların eninde sonunda e, geldiği nokta üretim azalması ve işsizlik artışı. Üretim azalması arkadaşlar aynı zamanda e, enflasyonu da besleyen en önemli unsurlardan birisi. E, üretim azalması, işsizlik, satın alma gücünün düşüşü, bu zincir, bu e, oluşum e, iki bin yirmi dört senesinde yapılacak e, yerel seçimlerde gene e, mevcut iktidarın iktidarda kalmaya devam etsin veya e, muhalefete geçsin, yine AK Parti'nin karşısında olacak bir e, unsur, onun karşısına konulacak bir unsur, hesap sorulacak bir unsur olarak seçmen tarafından hesap sorulacak bir unsur olarak, olarak karşımızda duruyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.